Babalar sabahleyin bir kalktık. Durum bu. Allah baba her yeri beyaza bulamış. <laughs> İnsanlar, insanlar aşırı kudurunca Allah baba her yeri beyaza bulamış. Tabi bu işin esprisi, işin içindeki anlam şu. Yeryüzünü bir anda beyaza bulayan, beyaza boyayan Allah istese siyaha da boyar, istese yerle bir de eder, istese başımıza da yıkar. Yani aslında dünyada bile etrafına baktığın her şey bir ders, her şey bir mesaj ama görmesini bilene. Zaten ayetlerde de söylüyor, hadislerde de diyor. Şöyle kafanı çevir bak diyor ya. Hiçbir şey tesadüf değil diyor ya. İşte anlayana. Velhasıl kelam baba. İnsanoğlu baba ne desem boş. İnsanoğlu ne desem boş baba. Ne diyeyim bilmiyorum ki vallahi. Bunlar da benim ayak izlerim. Demin odunluğa gittim. Üstüm başım her yerim kar oldu. Önemi yok onun zaten. Öylesine söylüyoruz. Demek istediğim baba, burada hayat bu. Bak burada köpeğe kulübe yapmışız. Çatıdan, çinkodan bak içine hiçbir gram yağmur girmemiş. Niye? Cephesini ona göre ayarlamış ki içeriye mesela kapısını diğer tarafa verseydi içine full yağmur rüzgar girerdi. İşte hem rüzgar hem kar girerdi. Hem soğuk girerdi vesaire. Bu tarafa yapmışız. Bin bir türlü mimariyelikle, bin bir türlü planla yaptık. Beyefendi gelip içine girmiyor. Hanımefendi gelip içine girmiyor. Ne yapayım ki ben baba? Ne yapayım? Ne yapayım? Niye bak baba? Niye bak? Niye bak baba? Niye bak? Dünya böyle işte. Velhasıl kelam dünya boş lan baba. Vallahi billahi. Neyse baba, Allah'ın bu güzeli nimeti madem yaratmış, önümüze de böyle tabak gibi koymuş. Çatalımızı kaşığımızı aldık. Yek lan baba. He baba. Niye bak? Abi. Düşünsene lan bu. Bu kar. Hiçbir katkı maddesi yok. Hiçbir el değme yok. Natürel. Direkt Allah babadan bizlere armağan. Ye baba. Anten acımızdan ölüyor. <laughs> Bu kar ye amına koyayım. Abi. Evet. Ba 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 ba. Sanki dondurma yiyorum amına koyayım. Makro. Yok. Akta dondurma.
Allah babadan bizlere dondurma. Hem de hiçbir katkı maddesi yok. Ye baba. Baba baba. Baba baba. Hmm. Biraz da yek. Hmm. Fazla yersek hasta olarak bünyeyi açlığa alıştırmışız. Çok fazla yersek dokanır baba. <laughs> Ana. Fazla yersek dokanır baba. O yüzden de bu kadar yeter. Hmm. Velhasıl kelam dünya boş, insanlar boş, her şey boş baba ya. Allah billah. Lan baba şu manzaraya bak lan. Lan şu an kamerada net görünüyor mu bilmiyorum ama <laughs> manyak değişik bir görüntü var şu anda. Allah Allah, Allah Allah. Kurban olayım Allah'ım sen nelere kadirsin ya. Bak hele ya. Düşünsene lan, gökyüzü denen yerden sana böyle beyaz beyaz tanecikler ve yumuşak, sana bir zarar da vermiyor bile. Tertemiz mis gibi bir görüntü. Vay kral vay. Biz bunu hak ediyor muyuz lan baba? Mahcubuz lan sana karşı. Vallahi billahi. Ay, ay. İstese dolu yağdırır. Her biri mesela örnek veriyorum yumruk büyüklüğünde. Taş gibi kimin kafasına denk geldi mi kırar, evleri yıkar, camları kırar, arabaları mahveder, insanlara zarar verir. Ama işte merhametli bak böyle. Mis gibi böyle tane tane tertemiz bir şekilde gönderiyor. Yani bunu niye gönderiyor? <laughs> Biz hak ettiğimizden dolayı değil, onun büyüklüğünü, onun değerini anlayabilmemiz için. Yoksa insanoğlu orospu çocuğuna dönüşmüş. Yani bunun tersini söylemek de orospu çocukluğudur yani. Anladın mı? Hani bunu söylüyorum ya. Kimileri şey böyle oldu sövüyor. Sen de orospu çocuğusun o zaman. Amına kodumun evladı. Zoruna gidiyor o yüzden yani. Anladın mı? Yoksa bu gerçekler adam olan herkesin hoşuna gider abi. Çünkü doğrular bunlar. Hayatın gerçekleri. İnsanoğlu gerçekten de çok şerefsiz bir yaratığa dönüşmüş vaziyette. Ve Allah'ın yerinde biz olmuş olsak var ya baba, bu kar yerine namusuma dinime taş yağdırırız. Ben yağdırırım ama ne yapayım şansım. <laughs> Yani sadece ben değil, <laughs> iyi olan insanların hepsi yağdırır. Çünkü gerçekten de yani dünyayı orospu çocukları istila etmiş abi. Ya. Ama tabii aradaki iyileri korurduk yani onlara zarar vermeyecek bir şekilde. Sadece kötülerin başına taş yağdırırdık.
Ebrehe ordu, fil ordusu gibi. Mamiş mamiş mamiş. Gel lan buraya şerefsiz sen şu şunun gelişine bak gelişine. Şu şu piconun gelişine bak. Gel lan buraya bak şimdi çıkacak oradan bak kulaklar açıldı. Gel lan buraya gel pico seni. <laughs> Gel babiş babiş babiş. Gel abi sana mama koymuş ya ona. <laughs> Mamiş mamiş mamiş. Mamiş mamiş mamiş. Şerefsiz şerefsiz şerefsiz. <laughs> Pico pico pico. <laughs> Ulan sana bir sürü mama koydum. Pezevenk nerede o mamalar? Yoksa kargalar mı geldi yedi? Vallahi herhalde kargalar mamasını <laughs> yemiş bir şerefsizin. Ya oğlum bu dünya böyle amına koyayım. Yemeyenin malını yerler. Salak olmayacaksın amına koyayım. <laughs> Ben fırsat denk geldim baba. Sımsıkı sarılacağım baba. <laughs> Yoksa kaçar gider lan baba şu karın yağışına bak ya. Lan baba gerçekten şu an çok güzel. Tamam götümüz donuyor soğuktan ama. Yani <sighs> güzel bir şey ha. Soğuğu hissetmiyorsun bu mutluluğu, bu güzelliği görünce. Gerçekten çok tatlı, çok güzel yağıyor. Vay be kral. Senin değerini bilmediğimiz için utanıyoruz lan baba. Vallahi billahi. Sana karşı mahcup olsun. Vay dünya vay. Bak mesela köpeğiniz bazen böyle gidip bir şeyleri ağzına takıyorsa ayakkabı, terlik, işte ıvır zıvır. Bilin ki sizden yemek istiyor. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Piço sen abi sana yemek verecek. Abi sana mamış verecek, mamış verecek, mama verecek. Şerefsiz yani. <laughs> Dur abi sana mama getiriyor, bekle. Baba buradan reklamını da yapalım da. Belki sponsorluk alırız, belli mi olur baba? üç tane ayırım. iki tanesini A yüz birden almıştım. İndirim vardı. Bir tanesini de veterinerden almıştım şu büyük çuvala. Oradan tanıtımını yapalım da babalar belki bu krala sponsor olurlar. Yani ben yemiyorum sonuçta, köpek yiyor amına koyayım. <laughs> Bir zahmet de olsunlar yani. Al babiş babiş babiş. <laughs> Mamiş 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 hadi ye.
La la la. Ağzını kapatayım, bunu kopmasın. Okey baba. Bu arada dur bir şeyler göstereceğim. Bak ben sürekli bunu görüyorum ya, kara lastik. Kimse zannediyor ki ayakkabılarım olmadığı için. Baba biz açtık o işleri, açtık. Açtık yani, ayakkabımız olmadığı için değil. Ayakkabımızın kralı var bak. Bak bak bir tane burada. Örnek veriyorum. Çizmeyi zaten söyleme gerek yok. Dur bunu nereye koyalım? Bunu da şuraya koyalım. Bak. Görüyor musun baba? Full ayakkabı. Kaç tane var? on tane değişik değişik ayakkabı var. on tane. Ya. Ona rağmen bunu seviyorum. Niye? Çünkü çocukken hep hayalim bunu giymekte. Hep başkalarının sıfırı olurdu. Benimki hep eskiydi. Yerde kayardı böyle, karda kayardı. Hep diğer çocuklar mesela böyle kara basınca ayağının izleri çıkardı. Benimki çıkmazdı. Üzülürdüm böyle, hep hayal ederdim bir gün sıfır kara lastiğim olacak mı diye. Şimdi o günlerin özlemiyle, hasretiyle giyiyorum ayakkabıyı ve seviyorum ve mutluyum da. Şehirde bile giyeceğim amına koyayım. Kim ne düşünür, sikimde bile değil amına koyayım. Vallahi billahi. <clears throat> Ama işte şöyle söyleyeyim size, sadece zeki insanlar sizi anlıyor, geri zekalılar sizi anlayamıyor. Ondan dolayı da ne bileyim bazen <laughs> diyorsun ki bazen giyeyim bazen giymeyeyim. Yoksa mesela insanlar akıllı olsa, zeki olsa, bunu algılasa her zaman her yerde giyerim. La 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 la. Ya yemin ediyorum kamerada nasıl göründüğünü bilmiyorum ama harbiden manyak bile bir manzara var şu anda. Yani böyle karın yağışı bile tane tane gökyüzünden süzülüp geliyor ya. <clears throat> Dur lan baba, bir parça aklıma geldi. Süzülüp uçuşun kuşlar diyor ya. Süzülüp uçuşun beni de, beni de alıp götürün. Bir okyanus ortasına ya da bir sel yanına. Kanat kanat büyüken olur, dökülün beni kuşlar. Bir dalganın içine alıp beni götürün. Nananana. Sevda çok uzaklarda, yıldızların ötesinde. Bilmem nasıl yakalarım kuşlar.
Kuşlar ya ümitler biterse anam, gidemem gidemem gidemem, o kadar uzaklara gidemem, tek çarem sonsuzluğa atın beni kuşlar, gidemem gidemem gidemem. Şimdi bu parçayı böyle bağırarak rahat söylemek var. Bir de bağırmadan söylediğin için ister istemez sesin böyle yani tam istediğin verimi alamıyorsun. Ama yine de kral huzur veriyor. Baba, baba, baba. Babiş, babiş gitti annesinin yanına. <laughs> Hayvanlar harbiden huzur lan baba. Doğa harbiden huzur. Bir insan tamam bir insan. Sadece doğada ve hayvanlarda huzur buluyorsa o insan ermiştir lan. Yani olmuştur ha. Aşmıştır her şeyi. Para, pul, dünya, mal, mülk şu iş sikinde dile değil adamın ya. Yani. Size tavsiyem bu tür insanlarla karşılaştığınızda değerini bilin. İster kız olsun ister erkek olsun.